Tamam, kaleciler. Arkadaşlar kaleci konusunda ben Neuer diyorum. Nasıl seçeceğim bunu? Heh. Ben Neuer diyorum. Sizin başka itirazı olan birisi yoktur herhalde. Direkt olarak Neuer'i aldık. Craft ne yapıyorsun? Ee, Craft'ı şu anda yapmıyorum Batuhan. Şu anda oylama yapıyoruz. Chat'le birlikte yapıyoruz. Şimdi defans oyuncularından arkadaşlar sol bekimizi seçelim. Ee, benim tercihim Davies. Sizin farklı bir tercihiniz var mı bu konuda? Ben niye sürükleyemiyorum? Ben Davies'i buraya bir koymak istiyorum. Davies dışında herhalde çok fazla bir şey yoktur. Yani oylama yapsak Davies götürür yani. Bir tane Robertson var. Eğer Robertson sayısı artarsa bir oylama yaparız. Hasan Ali Kaldırım olabilirdi ama maalesef adaylar arasına gelmedi. Theo gelsin. Ya Theo e, bu sene ya. Theo'nun olayı bu sene. Tamamdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. E, sağ bek bakalım. Sağ bek. Sağ bek. E, sağ bek nerede? Ha, şimdi C, C B'leri mi bakacağız? Sağ beke geçemiyor muyuz buradan direkt? Burada sağ bekler yok. Arkadaşlar burada sağ bekler mi yok? Bana mı öyle geliyor? Gelmesini istediklerimizi seçmemiz daha man ya adil değil ya. Yani adil bir durum değil. Bence hak eden gelmeli yani. Arnold var. E zaten Arnold'dan da başka kimse olamaz diye düşünüyorum burası. E, siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Ya Arnold ya da Arnold demişler, evet. Sadece Trent var. Ha, Navas var da Navas da yani rakibi olmaz herhalde. Öyle düşünüyorum. Şimdi defansın ortasında ee, Van Dijk'ı koyacağız herhalde değil mi? Yani şurada ilk, ilk akla gelen isim Van Dijk. Bir kere o kesin. Van Dijk'ı koyalım. Şurada bir yeşil kimya yapalım ve yanında da Ramos varmış gibi gözüküyor. Şimdi bu zaten herkesin hemfikir olduğu ve oylamada da çok ciddi önde giden e, durum. Ve herkes de zaten hemfikir. E, gelelim şimdi arkadaşlar burada kesin olan kişiye bir gelelim. Kesin. Bak burada tartışma tartışma olduğunu zannetmiyorum. Şurada tartışma var mı Kimmich'te? Kimmich'te makine. Yani tam bir makine. Burası kesin değil mi? Kimi, Kimmich olmaz yazsın. Çete Kimmich olmaz yazan var mı? Kimmich girmez diyen. Yok, tamam. Kimmich yok. Şimdi gelelim işin e, şey tarafına. E, ikinci ve üçüncü kişi tarafına gelelim.
Yani burada burada üç tane isim var. Tamam mı? üç isim var. Thiago, e, Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes. Bu üçten ikisi olacak. Şimdi buradan ekstra bir şey yok. Şimdi şöyle bir oylama açmanı istiyorum senden Sami. Ee, buraya Bruno, De Bruyne ve e, şeyi koyalım. Ee, Thiago'yu koyalım. Kim dışarıda kalmalı? Bak, oylama kim seçilmeli değil, kim dışarıda kalmalı. Bu üçünün arasından biri dışarıda kalacak. Bir anket açalım. Bak burası sakat. Son da var. Sonu, ha, sonu düşünmedik bak. Ya Kovdeniz öyle denir mi ya? Arkada herkesin kendi futbol şeyi var ya. Yunan'dır. Kim seçilmemeli? Arkadaşlar bakın ankette kim seçilmemeli onu oyluyoruz. Ben de kendi tek bir oyun var. Ben de o oyu kullandım. Ve şöyle bir oylamanın tamamlanmasını bekleyelim. Burada biz de mini oylamamızı yapmış oluyoruz böylece. Thiago kimya için çok önemli. Abi şimdi kimyaya bakmıyoruz şu an. Evet, Thiago dışarıda kaldı arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sami, bir oylama daha istiyorum senden. Bruno, K D B ve Son. Kim dışarıda kalmalı? Bir kere daha yapacağız. Ee, Thiago dışarıda kaldı yani. Ya öyle tabii canım, birazcık öyle ama bu iş. Yani sen bugün Messi Ronaldo'ya oy vermiyor arkadaşlar. Yani burada birazcık bal tutan parmağını yara, yalarmış yani. Ee, Thiago dışarıda kaldı. Şimdi Bruno Son K D B yapalım. Bruno Son K D B yapalım. Bakalım bu üçlü arasından kim dışarıda kalacak? Sonra kalan iki kişiyi de oylarımıza etkileyelim. Ee, ne kadar Bruno düşmanı var. Bak yine geldi. Arkadaşlar bir anket daha geldi. Ee, Bruno Son K D B hangisi dışarıda kalsın? Son önde götürüyor şu anda dışarıda kalması gereken kişi olarak. Ciddi bir üstünlüğü var. Ee, K D B'de herkes hemfikir bir kere. Ben şu K D B'yi bir kesinlikle bir koyayım. Yani K D B'de chat tartışmıyor. Chat K D B'yi tartışmıyor. O kesin. Ee, ve sonu tartıştılar gibi gözüküyor. Ve orta sahamızı da bu şekilde tamamlıyoruz yani. İzmir'e dönelim. Konya gelsin arkadaşlar.
Geldik, geldik en civcivli bölüme. Hadi bakalım. Şimdi burada, şimdi sizden sizden bir şey istiyorum. Sizden bir şey istiyorum. Ne olursunuz şu saçma olay yüzünden birbirimizi kıracak cümleler kullanmayalım. Gerçekten çok saçma bir şey ve üzülürüm öyle bir şey yaparsanız. Yani şunu seçmeyen böyledir, bunu seçen böyledir falan diye yapmayalım arkadaşlar. Herkes sadece fikrini bence şu şeklinde yaklaşsın. Çünkü böyle olaylarda genelde ortalık acayip karışıyor. Yani e, ve benim chatimde olursa üzülürüm ya. Önden önden uyarımızı yaptığımıza göre şimdi burayı nasıl seçim yapalım burada? Ee, şimdi zaten bir beşlimiz var değil mi? Bir beşlimiz var. Ve bu beşli arasından ben yine bir kişiyi bir kişiyi direkt olarak koyacağım arkadaşlar. Lewandowski'yi direkt olarak e, kralı buraya yakıştığı yere koyuyorum. Burada Lewandowski hak etmedi. Lewandowski en çok hak eden kişi değil diyen var mı aramızda? Yani böyle o, o kişi sayısı çoksa, mesela Leva hak etmedi diyen kişi sayısı çoksa onu da oylamaya katacağım. Bir tane var. Ee, bak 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 yine Batuhan diyenin dili düşer diyerek yine e, polemiği ateşlemiş. Arkadaşlar polemiği çıkartacak şeyler yapmayalım yani. Diyen Çinlidir geldi. Leva hak etmedi diyeni net banlayın geldi. Arkadaşlar sakin. Sakin. Oyun bu ya. Hak etti de gelmesi. O başka. Biz hak edeni seçiyoruz. Biz hak edeni seçiyoruz. <laughs> Kaostan beslenen var. <laughs> Tamam arkadaşlar. Leva'da hemfikiriz. Kaldı dört kişi. Ee, şimdi Sami nasıl yapalım bunu? Ee, Mbappe, Neymar, Messi ve Ronaldo'lu bir şey açalım. Kim gelsin yapalım orada. Ee, ilk birinci kişi kim olmalı gelmeyi hak eden? Bakın arkadaşlar hak eden kimi istediğiniz değil. Ee, hak edeni yapalım. Bir tane dört, dördünü açalım. Hangisi gelsin? Sonra bir kere daha hangisi gelsin yapacağız kalanlar arasından. Messi net kırk beş gole katkı. Vallahi benim de oyun Messi'den yana olacak. Bu dörtlü arasında. Üçlü arasında pardon. Messi çok ciddi bir skor katkısı var. Hani şey nerede? Anket nerede anket? Bir anket eksiğimiz var bizim burada ya. Anket geldi. Kim gelmeli Messi? <laughs> Ben de Messi'ye oy verdim evet. E Ronaldo nerede? Dur dur oy kullanmayın. Geçersiz. Anket geçersiz. Ronaldo olması lazım. Ronaldo olması lazım. Anket geçersiz arkadaşlar. Sami geçersiz bir anket yaptı. Anketi bitir varsa Sami bitirelim direkt. Tekrar yapalım. Olsun. Hak etsin etmesin arkadaşlar. O fikir. Ama burada e, şeyde olsun yani. Anca böyle birinci. Vay, Batuhan'dan yine polemik yaratacak bir cümle. Anca böyle birinci olur dedi.
Neymar nasıl hak etti, ne yaptı? Tartışmaya girmiyoruz. Herkesin bir oy hakkı var. Arkadaşlar herkesin bir oy hakkı var. Tartışma yok. Herkesin fikrine saygılı olacağız. Herhalde Tots'la birleştirecekler Toti'yi. Çağrı çok güzel bir fikirmiş. Bunu iyi iletmeyelim ama. Eğer akıllarında böyle bir şey yoksa e, akıllarına karpuz kabuğu sokmayalım yani. Modu banlayın. Yok, mod, modun, modun bir hakkı daha olsun. O mod bugün bize yirmi iki tane pik verdi. Dipay açtık be iften. Mod sağ olsun. P S G ile finale çıktı adam. Neuer'in üst düzey performansı olmasa kupayı bile kaldırabilirdi. Ya şimdi şöyle bir şey var. Tek tek baktığında hakikaten dördü de ciddi başarılar sağladı. Mbappe de sağladı. Hani finalde falan kötü oynadı eyvallah ama Mbappe de sağladı. Neymar'ın bir dünya gole katkısı var. Ronaldo Juventus'u alıp götürüyor vesaire. Ee, o bakımdan yani şimdi o oldu bu oldu. Burada işte herkesin artık birazcık se- sempatiyle yaklaştığı, birazcık da hak ettiğini düşündüğü kişiye oy vermesi lazım. Takımları cumartesi kuracaktık uçan çocuk ama maalesef ya. Ya cumartesi yarın zaten, ertesi haftaya kalıyormuş gibi. Takipte olalım. Hala açıklanan bir şey yok. Ee, Sami'cim tekrar bir anket, anket yapalım. Gnabry niye yok? Müller niye yok? Ya onlar olmaz ya. Emre onlar olmaz ya. Lewandowski zaten o boşluğu tamamlıyor yani. Ee, aman ki zaten bir tane yapabiliyorsun, satılam, satılamaz ve bir tane yapıyorsun. O bakımdan yap. Yani bir tane yap, kulüpte dursun. Şeyde açarız Toti'de. Belli mi olur bir şey gelir. Zaten çok basit bedavaya yapılan şeyler. <laughs> Joselu. Vallahi ben Messi'yi seçiyorum. Joselu'yu seçen de trolldür ya. Bak iki tane troll var chatimizde. C R yediye bak. C R yediye bak. Hadi Messi'ciler. Messi'ciler. Ay C R, C R yediye bak. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Dur, Messi atak yaptı. En dış kulvardan Messi'nin ataklarını görüyorum. Ronaldo gidiyor. Messi peşinde. Ve Ronaldo kazanıyor. Evet, Ronaldo arkadaşlar. Ronaldo'yu koyduk. Yapacak bir şey yok baba. Yapacak bir şey yok. Ronaldo'yu layık olduğu yere koyduk. Adam winner. Tamam dur. Messi için bir şans daha var ya. Messi için bir şans daha var ya.
Bu arada ya şey yapalım şimdi, uzatmayalım. Belli ki ikinci Messi seçilecek. O belli. Biraz önce Ronaldo'suz da Messi götürdü çünkü. Evet, böyle bir oyumuz olacak gibi gözüküyor. on ikinci adamı da seçelim. Mbappe, Neymar'ı koyalım. on ikinci adamı da seçelim. Bak orada işte işler kızışacak arkadaşlar. Bu arada çok popülist bir on bir yaptık. Zaten önde giden on bir adamı yazdık. Ve önde gitmelerine katkıda bulunduk. Bence ama hakikaten hak eden budur ya. Chat de çok güzel karar verdi. Yani belki Mbappe Neymar'dan birisi olabilirdi Ronaldo yerinde ama Ronaldo oynuyorken de Ronaldo'ya oy vermemek de ne bileyim ya. Ya Trent'e katılmıyorsun ama sağ bekte başka alternatif yok. Sadece Trent var. Mesela bak, gelelim burada defans oyuncularına tekrar. Sağ bekte oynayabilecek birisi yok bak. Acerbi, Amavi, Angelino, De Vrij, Ginter, Hernandez, Hummels, Navas var bir tek. E Navas da Trent gibi değil zaten. Alba, Kimpembe, Laporte, Marquinhos, Robertson, Thiago Silva. Yani burada belli ki Trent yani. Necip Uysal'ı almamışlar Rasim, almamışlar. Alsalar bambaşka olur. Sami aç on ikinci adamı. Aç on ikinci adamı. Ya L bir üçgen Messi hak etti bence. Niye hak etti biliyor musun? Çok fazla istatistiği var. Yani istatistik önemli abi futbolda. Tamam bir yerde başarı önemli ama adam elli gole katkı yapmış. Çok ciddi bir rakam. Oo, benim de gönlümden geçen Neymar on ikinci adam arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ve bence, bence bizim chatimiz e, kesinlikle genele yayılacak. Bence ilk on bir böyle gelecektir. Bunun yanında da Neymar on ikinci adam olarak gelecektir. E A de bunu gördüğü için, Mbappe de E A'in kapak yıldızı olduğu için arkadaşlar bir şekilde Mbappe'yi de getirmeleri lazımdı. Ve bir element uydurup e, dediler ki yirmi üç yaşının altında da bir kişiyi seçeceğiz dediler. Ve o da Mbappe olacak gibi gözüküyor. E, Thiago hak etti. Ya İsmail, katılıyorum sana. Ama şu üçünden de hak etmedi diyeceğim kimse yok. Yani dört kişi olsaydı Thiago kesindi. Şimdi burada oyladık. Ben de hani bu üçlüye verdim ama Thiago da hak etti. Böyle hak, hakkı yenenlerden bir tanesi de Thiago diyelim yani.